Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Yapı Kredi Teknoloji Genel Müdürü Doktor Gökhan Özdinç. Gökhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum Sefer Bey.
Gökhan Bey ile birlikte bugün bankacılık sektöründe öne çıkan teknolojileri konuşacağız. Üretken yapay zeka bankacılık sektörüne ne gibi etkiler sunuyor? Dijitalleşmenin özellikle sürdürülebilirlik çalışmalarına katkıları neler olacak? Bir diğer konu başlığımız olacak. Kuantum hesaplama teknolojisi bankacılık sektörüne neleri değiştirecek? Özellikle Türkiye ve global finans ekosistemine yansımaları nasıl olacak bu teknolojinin? Ve elbette Yapı Kredi Teknoloji'nin önümüzdeki dönem hedefleri bir diğer konu başlığımız olacak. Gökhan Bey, bütün bu konulara geleceğiz ama öncelikle başlarken bankacılık sektöründe baş döndürücü bir hızla bir dönüşüm yaşanıyor. Bu dönüşümün büyük ölçüde mimarı da bankacılık, bankaların teknoloji şirketleri, Yapı Kredi, Yapı Kredi Teknoloji. Dolayısıyla bu merkezler aslında bir anlamda teknoloji fabrikası diyebiliriz kelimenin tam anlamıyla. Dolayısıyla başlarken isterseniz izleyicilerimiz için Yapı Kredi Teknoloji iş birimi olarak neler yapıyor, önümüzdeki dönemde neler yapacak, oradan başlayalım, sonra diğer konulara geçeriz.
Tabii. Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum Sefer Bey.
Değerli katılımınız için biz teşekkür ederiz.
Eksik olmayın. Gerçekten artık bir klasik haline geldiğini söyleyebileceğimiz Finansal Teknoloji programını yıllardır büyük bir özveriyle, heyecanla, şevkle hazırlayıp sunduğunuz için hem bize hem sektöre enerji, ilham ve motivasyon verdiğiniz için size özel bir teşekkürle başlamak istiyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Bu bakımdan burada olmaktan da duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Sorunuza geldiğimizde Yapı Kredi Teknoloji olarak kendimizi nasıl tarifliyoruz, nasıl konumluyoruz? Kısaca anlatayım arzu ederseniz.
Lütfen.
Öncelikle belki bunu anlatmanın en kısa yolu, bunun için kullandığımız sloganı burada ifade etmek. Kendimizi çok kısa olarak sınırları kaldıran teknolojilerin yeri olarak ifade ediyoruz, tanımlıyoruz. Şimdi bu tanımı biraz daha açmak gerekirse birkaç konuyu vurgulamak gerekiyor. O da şöyle ki tüm bu çalışmalarımızın, az sonra detaylarını konuşacağımız, paylaşacağımız çalışmalarımızın hepsinin merkezinde, odağında insan var. Ve teknolojinin ana amacının, asli amacının, en büyük, en önemli amacının insan hayatına değer katmak, insan hayatını kolaylaştırmak olduğunun bilinciyle hem müşterilerimizin, hem çalışanlarımızın, hem de iş ortaklarımızın hayatlarındaki sınırları kaldırmak için var gücüyle çalışan 2000'i aşkın çalışma arkadaşımla beraber en yenilikçi teknolojileri üretmek için gecemizi gündüzümüze katarak var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz.
Malumunuz Yapı Kredi geçtiğimiz yıl 80. kuruluş yıl dönümünü kutladı. Bu yıl 81. yılın içerisindeyiz ve bu süre zarfında Yapı Kredi her zaman öncü, yenilikçi ve müşteri odaklı yaklaşımıyla her zaman sektörde damga vuran hamlelerde bulundu ve yeni ürünler çıkarttı. Müşterileriyle teknolojinin sunduğu nimetleri de hizmetleri de kullanmak suretiyle ihtiyaçlarını karşılamayı bir prensip olarak kabul etti. Bu yönde ciddi katkılar sağladı finans sektörüne. Biz de bu doğrultuda hem Yapı Kredi'nin hem de gerek yurt içi gerekse de yurt dışı iştiraklerinin her türlü teknolojik ihtiyaçlarını karşılamak üzere ve bugünün değil geleceğin, yarının bankacılığını inşa etmek üzere 2000'i aşkın az evvel ifade ettiğim bir takımla beraber var gücümüzle çalışmaya devam eden bir kurum olarak kendimizi tarifleyebiliriz.
Gökhan Bey, şimdi tabii bankacılık sektörü baktığınızda teknoloji, ciddi anlamda teknoloji yatırımları yapıyor. Ciddi kaynak ayırıyor. Bütün sektöre baktığımızda milyar dolarlık kaynak buraya ayrılıyor. Dolayısıyla Yapı Kredi teknoloji olarak sizin gündeminizde hangi teknoloji alanları var yatırımda?
Evet. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Sefer Bey, gerçekten bankacılık sektörü teknoloji yatırımları açısından bakıldığında istisnai bir yere sahip. Şöyle ki tabii bunun birçok sebebi var ama netice itibariyle bankacılık sektörü yeni teknolojilerin en sıklıkla kullanıldığı, ilk olarak denendiği çoğu zaman ve dolayısıyla da en büyük teknoloji yatırımlarını alan sektörlerin başında, hatta en tepesinde geliyor.
Evet.
Bu sadece ülkemize özgü bir durum da değil, dünyada da durum bu şekilde açıkçası. Hatta sorunuza cevap verirken çok yakın zamanda elime ulaşmış uluslararası bir danışmanlık şirketinin hem Türkiye'de hem de dünyada yapmış olduğu bir araştırmanın sonuçlarını da kullanmak isterim.
Lütfen.
Zira hali hazırda bizim de yatırım yapmakta olduğumuz alanlarla büyük oranda örtüştüğünü görüyoruz. Dediğim gibi bu çalışma hem dünyada hem Türkiye'de yapılmış ve belli bir büyüklüğün üzerindeki kurumların, teknoloji yöneticilerinin katkı sağladığı bir çalışma. Bu şekilde baktığımızda tabii yapay zekayı ayrı bir yere konumlamak lazım. Gerçekten onu ayrıca konuşmamız lazım.
Evet, onunla ilgili sorum gelecek olacak.
Zira kendisine sunduğu imkanlar dışında az sonra ifade edeceğim başlıklardaki yapılacak çalışmalara da hızlandırıcı, etkisini arttırıcı, maliyeti etkileyici olumlu anlamda birçok katkı sağlamaya potansiyeline sahip çok önemli bir dönüştürücü güç olarak onu bir kenara koyarsak, onun dışında baktığımızda bankacılık sektöründe şu anda hiçbir zaman popülaritesini, dolayısıyla yatırım alakasını azaltmayacağını düşündüğümüz siber güvenlik konusundaki hassasiyet artarak devam ediyor. Bunun böyle olacağından, bir süre daha böyle devam edeceğinden hiç kuşkumuz yok. Benzer şekilde özellikle zaman içerisinde hep yatırım yaptığımız bankalar olarak büyük veri, onun üzerine inşa edilmiş veriye dayalı karar verme sistemleri, efendim veri madenciliği, analitik modelleme çalışmaları ve benzeri ilgi almaya devam ediyor. Öte yandan özellikle Türkiye'deki bankaların da bir ihtiyacı olan ölçekleme ihtiyacının cevabı olarak düşündüğümüz, hayal ettiğimiz, konumlandırdığımız bulut bilişimle ilgili yatırımlar hızla artmaya devam ediyor. Bunun yanı sıra belki bu üç başlık, dört başlık konuştuğumuz başlıklar yakın zamanda hep duya geldiğimiz başlıklar ama hayatımıza yeni girmeye başlayan bir takım ilave başlıklar da var. Şimdi blockchain'in artık daha somut, gerçekten çözüm alanlarını, pratik dünyadaki uygulamalarını görüyoruz. Hatta Türkiye'de de görüyoruz. Evet. Detaylarını konuşabiliriz. Benzer şekilde yıllardır bankacılık sektöründe şimdi veriyi de daha efektif kullanmaya başladıkça artık bugüne kadar yapıla gelen segmentasyon, gruplama, müşterilerin efendim kendi ihtiyaçlarına, o grubun ihtiyaçlarına göre onlara çözüm sunmaya dair getirdiğimiz çözümler bir seviye ileri taşımak durumunda artık. Bu da hiper kişiselleştirme gibi bir takım başlıkları daha da öne çıkarıyor. Ve yapay zekayı da işin içine, denklemin içine kattığımızda açıkçası tüm bu başlıklarla beraber yepyeni ve teknolojinin bütün stratejik olarak en büyük enstrüman olarak sahnede olacağı bir bankacılığa önümüzdeki yıllarda daha net hem Türkiye'de hem dünyada yaşamaya devam edeceğiz. Biz de bu bilinçle, bu bilgilerle, bu öngörülerle yatırımlarımızı bu istikamette sürdürüyoruz.
bu alana doğru kaydı.
Çalışmalarımız bu yönde.
Peki şimdi yapay zekayı biraz açalım. Üretken yapay zeka özellikle teknoloji gündeminin de en tepesinde yer alıyor.
Tabii.
Siz bu alanda ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi üretken yapay zeka deyince aslında bu Yapı Kredi için oldukça eski bir konu. Belki şaşıracaksınız bunu duyduğunuzda ama 2013 yılından beri makine öğrenmesi, yapay zeka, onun üzerine efendim doğal dil işleme gibi, metinden anlam çıkartma gibi, belge klasifikasyonu gibi, belge yorumlama gibi, otomatik belge üretimi gibi çok sayıda alanda Yapı Kredi Teknoloji çalışa gelmiş. Hatta daha da öteye geçip bunları ürünleştirerek hem kendi iç çalışanlarımıza hem de müşterilerimize ürünlerin içinde, arkasında, bazen görünen bazen görünmeyen kısmında sunar hale getirmiş. Dolayısıyla aslında yapay zeka bizim için oldukça eskiden bu yana üzerinde çalışmakta olduğumuz bir alan. Lakin son dönemlerdeki gelişmeleri dikkate alırsak tabii çok önemli şeyler oldu bu alanda, gelişmeler oldu. Bu çerçevede bizim mesela yaptığımız yakın zamanda kendi geliştirdiğimiz Türkçe dil modelinden bahsetmem gerekiyor.
Lütfen.
Zira bu ay sonuna kadar, o kadar sıcak bir konu bizim için, Tamamen kendi geliştirdiğimiz, herhangi bir bağımlılığı olmayan, bunu çok önemli görüyorum. Bununla ilgili de birkaç cümle söylemek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Hatta şurayı tamamladıktan sonra kendi geliştirdiğimiz Türkçe dil modelini kullanarak çalışan ve şu anda bankamızın tüm personelinin iç akışlarda, iç süreçlerde kullanmakta olduğu 20 bini aşkın dokümanı öğrenme materyali olarak, öğrenme envanteri olarak kullanıp onun üzerine çalışanlarımızın ihtiyaç duyacakları bilgileri hızla içine akıl katarak, gerekli bağlantıları kurarak getirecek ve hayatlarını kolaylaştıracak bir çözümümüzün eli kulağında diyeyim. Çok yakın birkaç hafta içerisinde tüm banka kullanıcılarına hizmet vermeye başlayacak. Şimdi yapay zeka açıkçası öyle bir hale geldi ki içinde yapay zekanın geçmediği bir seminer, bir makale, bir konuşma, bir uzman görmemiz, bulmamız mümkün değil.
Kesinlikle.
Bulursak da belki çok kıymet atfetmiyoruz kendisine. Tamam, çok gerçekten de dönüştürücü etkisi olacak bir başlık ve fakat lütfen bu başlıkla ilgili çalışmaları yaparken birkaç konuya dikkat edelim. Birincisi, zamanında konuşuyorduk, özellikle bu büyük veri zamanlarında veri okuryazarlığı diye bir kavram ortaya çıkmıştı Sefer Bey.
Evet.
Şimdi ona benzer bir şekilde yapay zeka okuryazarlığı diye bir tarifle gitmek istiyorum. O da şu ki, yapay zekanın çok basit anlamda nasıl çalıştığını, nasıl eğitildiğini, neye dayanarak nasıl sonuçlar ürettiğini, etkileşim içerisinde olduğunuzda sizin ortaya koyduğunuz problemlere dair nasıl yanıtlar verdiğini, bunun çok kabaca mekanizmasını öğrenmemiz lazım. Bunu ilkokul düzeyindeki efendim öğrencilerden tutunuz da üniversitedeki akademik çalışmalara, bizler gibi profesyonel hayatta çalışan profesyonellere kadar tüm herkes için söylüyorum. İki, başka önemli bir konu. Şimdi her şey gibi aslında bütün teknolojik yatırımların diğerleri gibi her teknolojik yatırım ve özellikle de yapay zeka şayet kendisi için özel olarak bir hazırlanma, kendinizi hazırlama, düşünme, planlama süreci geçirirseniz size vaat ettiklerini inanın kat be kat arttırarak sunuyor. Dolayısıyla yapay zeka hadi bugünden yarına geçip kullanalım yerine ondan daha fazla verim alabilecek ön hazırlıklar yapmak alacağımız verimi çok arttırır. Üçüncü ve belki de en önemlisi, şimdi günümüzde dünyada yaşananlara daha bir parça daha derinden baktığımızda teknolojinin uluslararası güç arenasında çok önemli bir enstrüman olduğunu görüyoruz. Bu çerçevede yapay zekada önemli belirleyici bir rol oynayacak.
Bu kapsamlı yanıt için çok teşekkür ederim. Altını çizdiğiniz konular gerçekten çok önemli. Hem bireyler hem şirketler için çok önemli. Şimdi son dönemde biraz da şirkete gelecek olursam, son dönemde gerçekleştirdiğiniz uygulama ve projelerin şirket performansına katkıları neler oldu? Tabii buraya yatırım yapılıyor, çalışıyor ama performans tarafı nasıl?
Şimdi sadece birkaç rakamla aslında bu sorunuza cevap verebilirim. Son 2 yıllık döneme baktığımızda bankamızdaki dijital aktif müşteri sayısının yaklaşık 3 milyon arttığını söyleyebilirim. Mesela başlı başına belki bu daha büyük resme bakmak suretiyle çok önemli bir gösterge sorunuz anlamında.
Kesinlikle.
Yine benzer şekilde tüm bankamızda gerçekleşen finansal işlemlerin bundan yaklaşık 2 yıl kadar önce %85'i el değmeden dijital mecralardan akarken tüm bu yaptığımız yatırımlar sonucu şu anda bu rakam %98'lere ulaşmış durumda. Bu da oldukça büyük bir gelişme. Yine benzer şekilde operasyon merkez şube operasyonlarımızın olduğu ekipler malumunuz daha ziyade yani bankacılıkta hep emek yoğun eforların harcandığı bölüm olmuştur. Orada yaptığımız çalışmaların etkilerini çok daha net görüyoruz örneğin. Evet. Orada da bundan 2 yıl kadar önce servis seviyelerine uyumluluk oranlarında bugüne kıyasla 10 puanlık 10 puandan fazla bir artış olduğunu ve son geldiğimiz rakam itibariyle onun da %97'ler mertebesine geldiğini söyleyebilirim. Dolayısıyla hani doğru yatırım, doğru tercihler, doğru ürün ve sonuç kaçınılmaz.
Rakamlara yansıması da ortada.
Kaçınılmaz oluyor. Evet.
Peki şimdi 3 sorum daha var. Yaklaşık 8-9 dakika süremiz kaldı.
Hızlanalım.
Şimdi bir diğer önemli konu sürdürülebilirlik. Hem ülkeler için hem şirketler için. Dolayısıyla dijitalleşmenin de bu alanda çalışmalara, sürdürülebilirlik alanında çalışmalara katkısı çok yüksek. Siz de çok etkin bir bankasınız sürdürülebilirlik tarafında. Sevgili Arda'nın da kulaklarını çınlatalım buradan, Arda Öztaşkın'ın.
Evet.
Yoğun mesai harcıyorsunuz. Dolayısıyla siz bu alanda neler yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi hem Yapı Kredi olarak hem de Koç Holding olarak çok önem verdiğimiz bir alan. Yeşil, sürdürülebilir bir ekonomi, dünya. Kaldı ki en başta insan vurgumuzu söylemiştim. İnsana hizmet aynı zamanda insanlığa, dünyaya sürdürülebilirlik anlamında katkı sağlamayı da mecbur kılıyor. Bu çerçevede baktığımızda 2021 yılında holding tarafından anons edilen karbon dönüşüm programının 2050 yılında karbon nötr bir mertebeye gelme hedefiyle ilerlediğini söyleyebilirim. Bu çerçevede bankamızda, veri merkezimizde örneğin yaptığımız birkaç proje, mesela birisi Soğuk Hava Koridoru projesi, yılda yaklaşık 213 ton karbon dioksit emilimini engelleyecek ve yılda 500 bin kilowatt saatlik enerji tasarrufunu sağlayacak bir katkı sağladı. Öte yandan sevgili Arda'nın kulaklarını çınlattık. 2023 Ocak ayında hayata geçirdiğimiz Sürdürülebilir Tercihler Programı, kısa ismiyle STEP. Evet. Geçtiğimiz yıl sonu itibariyle 1 milyona aşkın üyesi oldu. Tabii neler yapıyoruz orada? Şunları yapıyoruz. İnsanların birey olarak yapacakları bazı tercihlerin, ki bunlar STEP markalarından alışveriş yapmak gibi, toplu ulaşım kullanmak gibi, çeşitli sürdürülebilir mahiyetli bankacılık ürünlerini tercih etmek gibi faaliyetler sonrası kazanacakları puanları kendi seçecekleri sivil toplum kuruluşlarına bir bağış olarak yönlendirmek suretiyle bireysel tercihlerini, kişisel tercihlerini toplumsal bir faydaya dönüştürmüş oluyorlar.
Dönüştürüyor.
Bunun da herhalde hazzı, tarifi mümkün olmayan bir şey.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle her iki anlamda da. Şimdi yeni bir konuya geleceğim. Sizin için de yeni bir konu. Geçtiğimiz günlerde de duyurusunu yaptınız. Risk yönetimi analizinde kuantum hesaplama teknolojisini kullanarak aslında sektörde bildiğim kadarıyla bir ilk değil mi bu?
Evet. Doğru.
Yapı Kredi olarak kuantum hesaplama teknolojisine nasıl karar verdiniz? Nedir bu kuantum hesaplama teknolojisi?
Evet. Sektörde ilk olmanın ötesinde Sefer Bey, dünyada da sanırım finans alanında bu ölçekteki problemin çözümünde ilk defa kullanıldı. Zira geçtiğimiz Ocak ayında Dünya Ekonomik Forumu ve Davos Ekonomik Zirvesi'nde Kuantum Uygulamaları Merkezi'ne örnek proje olarak seçildi ve orada sergilendi bu proje. Çok kabaca konvansiyonel bilgisayar bilişim sistemleri 0 ve 1'lerle çalışıyor malumunuz ve sadece 0 ya da 1 değerlerini alabiliyor, bit dediğimiz. Oysa ki işin içine kuantum mekaniği girdiğinde bir süperpozisyon diye bir kavram ortaya çıkıyor ve 0 ile 1 arasında herhangi bir değeri alabilir. Siz ölçene kadar belli bir değeri yok diye düşünebilirsiniz. Tabii bu oldukça geniş bir alan, uzunca konuşulabilecek bir alan. Hala da bilimsel çalışmaların devam ettiği bir alan. Biz finans sektöründe, finans sektörünün toplam sağlığını düşündüğünüzde elbette onu oluşturan parçacıkların her birinin sağlığıyla doğrudan ilgili olduğunu söylemek hiç de zor değil. Ve yıllardır finans sektörü toplam ekosistemin sağlığını ölçerken oluşabilecek herhangi bir iri ya da ufak bir problemin sektörün veya ekosistemin kalan üyelerine nasıl yansıyacağını ve toplamda nasıl bir etki yaratacağını ve bunun da bankanın risk yönetimi açısından nasıl bir sonuca götüreceğini tahminlemek konusunda çok heveslilerdi ve fakat ortadaki algoritmalar, efendim mevcut olan uygulamalar bize hem hesaplama gücü hem de gereken süre bakımından çok çok erişilebilmesi mümkün olmayan tablolar ortaya koyuyordu.
Nasıl etki edeceğini?
Gerçekten, hatta bunu somutlaştıralım, bilimsel makaleler, çalışmalar diyordu ki sadece 20-30 üyeli bir finans ağında bir olumsuz finansal etki yaşayan bir üyenin diğer efendim aynı ağda yer alan üyelere yaratacağı olumsuzluğu hesaplamak, bunu risk modeli olarak ortaya koymak için milyar yıl, yanlış söylemiyorum, milyar yıl mertebesinde süreler gerekiyordu.
Süreler gerekiyor.
Şimdi dünyanın en büyük kuantum alanında yatırım yapan şirketlerinden birisiyle yaptığımız işbirliği tamamen algoritması bizim kendi çalışmalarımızla bilimsel makaleler ve akademisyenlerin katkısıyla elde edilmiş bir şekilde ortaya koyduğumuz modelle bu az evvel milyar yıl mertebesindeki çalışma inanmayacaksınız belki ama 7 saniye gibi bir sürede kuantum bilgisayarlar üzerinde çalıştı. Kuantum şu anda çok fazla konuşmadığımız ve fakat orta vadede özellikle gerçekten önemli etkiler yaratabilecek, özellikle de mesela kriptografi gibi, güvenlik gibi bizim bir takım şeyleri korumanın yöntemi olarak onu kırmanın çok uzun sürmesine dayandığımız alanlarda çok önemli devrimsel mahiyetli değişiklikler yapacağını söyleyebilirim.
İnanılmaz bir... Evet. Kesinlikle. Özellikle bunun için kimisi Microsoft yanlış hatırlamıyorsam bir 5 yıllık vade koydular.
Doğru. Çok yakın zamanda.
Geçtiğimiz haftaydı sanırım sevgili Emin Gün Sirer Hoca, Avalanche'ın CEO'su kurucusu.
Evet.
O biraz daha bir 10 yılı bulabilir dedi ama ciddi anlamda baktığımızda Silikon Vadisi, Amerika'ya baktığımızda iş buraya doğru gidiyor.
Evet. Yatırım var.
Peki kuantum projesi dışında önümüzdeki dönemde ne gibi planlar var?
Evet. Çok heyecanlı işlerimiz var Sefer Bey. Gerçekten heyecanlanıyoruz. Hatta bu belki ses tonuma da yansıyabilir cevap <laughs> verirken.
Evet, yansıyor.
Şimdi ilk sorularınızda cevap konuşurken aslında bankaların yatırım yaptığı alanlardan birisi olarak tam bu soruya sakladığım bir madde daha vardı. O da şu ki hem Türkiye'de hem dünyada yıllardır bankacılık sektörü uygulama ve altyapı modernizasyonu konusunda çok sıkıntılı günler geçirdiler. Zira eski zamanlardan bu yana gelen güçlü efendim ama bakım maliyetleri, efendim entegrasyon maliyetleri nispeten daha yüksek olan altyapılarını modern sistemlere taşımadıkça ortaya çıkan yeni teknolojilerden istifade etme olanakları kısıtlandı ya da zorlaştı veya daha maliyetli haline geldi. Uygulama modernizasyonu anlamında bu sene içerisinde tamamlayacağımız, 4 yıl önce başlattığımız, çok önem verdiğimiz bir dönüşüm programımız vardı. Yapı Kredi olarak kendimizi şanslı bir noktada görüyoruz. Bu yıl içerisinde onu tamamlayacağız ama esas heyecan verici olan kısım şu. Bu yıl içinde geldiğimiz noktada elimizde tamamen modernize edilmiş mikroservis diye bir tabir, teknik bir tabir, mikroservis mimariyle gerçek anlamda yeniden tasarlanmış ve düzenlenmiş bankacılık yazılım altyapımızı bu sene içerisinde bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki aşamada da biz kendi içimizde şu anda isim olarak ona kendi kendine koşan banka diyoruz. Ne demek bu? Aslında hem yazılım geliştirme hem ürün geliştirme ve hatta onun ötesinde bütün teknoloji altyapısını olabildiğince insan eli değmeden Az evvel ifade ettiğim gibi üretken yapay zeka ve diğer gerekli teknolojilerin uygun kombinasyonuyla beraber tamamen insan eli değmeden kendi kendine koşan, hatta ürettiği çıktıları gerektiğinde insan dikkatine, yorumuna sunan, onunla karşılıklı bir etkileşim içine girip yeni istikamet belirleyen veya yeni kararlar alabilen, böylelikle gerçekten hani bu işin az evvel bu konuştuğumuz yapay zekanın belki de en taçlanmış sonuçlarının görülebileceği bir teknolojik altyapı hayal ediyoruz. Ve bu bizi çok heyecanlandırıyor. Bunun şu anda hazırlıklarını yapar durumdayız. Önümüzdeki sene içerisinde bu programı, dönüşüm programını, yeni dönüşüm programımızı başlatmayı hedefliyoruz.
Gökhan Bey, değerli yorumlarınız için ve katılımınız için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki dönemdeki bu hedefler için de Bloomberg ailesi olarak başarılar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlerle burada olmak çok keyifliydi. Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum tüm yayın ekibine ve sizlere.
Teşekkürler. Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Yapı Kredi Teknoloji Genel Müdürü Doktor Gökhan Özdinç'ti. Gökhan Bey ile birlikte bankacılık sektöründe öne çıkan teknolojileri konuştuk. Özellikle üretken yapay zekanın sektör etkilerini ve kuantum hesaplama teknolojisinin hem Türkiye'de hem de globalde finans sektörünü nasıl değiştireceğini konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.